Naim Süleymanoğlu, cep Herkülü lakaplı kırk altı dünya rekoruna imza atan eski milli sporcu. Tüm zamanların en iyi haltercisi olarak Türk ve dünya spor tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Nüfus kağıdına Naum Şalamanov ismiyle kaydolan Naim Süleymanoğlu, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış yedide Türk kökenli bir maden işçisinin oğlu olarak Bulgaristan'ın Mestanlı kasabasına bağlı Ahatlı köyünde dünyaya geldi. Yaşadığı Mestanlı şehrinde yüzme sporuyla ilgilenirken o dönemin Sovyetler Birliği'nde görevli spor müfettişleri tarafından keşfedilen Süleymanoğlu haltere bin dokuz yüz yetmiş yedide başladı. İlk zamanlarda ailesi bu sporu yapmasına karşı çıktı. Annesi Hatice Hanım'ın tamam demesiyle Hilmi Bey eşliğinde halter antrenmanlarına sonradan başladı. Kısa sürede Bulgaristan genç milli takımına giren efsanevi halterci bir ay sonra kendi deyimiyle Türk asıllı olduğu gerekçesiyle takımdan çıkarıldı. Ancak başka bir yatılı okula yazılarak Bulgaristan şampiyonasında yirminci oldu ve rakiplerine büyük fark attı. Yetkililer bu başarısından sonra Naim Süleymanoğlu'nu iki ay sonra tekrar genç milli takımına almak zorunda kaldı. Daha sonra Bulgaristan şampiyonluğunu elde eden Süleymanoğlu, Bulgaristan milli takımıyla antrenmanlara başladı. Naim Süleymanoğlu, Brezilya'da düzenlenen Dünya Gençler Halter Şampiyonası'nda henüz on beş yaşındayken iki altın madalya kazanarak şampiyon oldu. on altı yaşında rekor kırarak yine şampiyon oldu. Böylece halter tarihinde en genç dünya rekortmeni unvanını aldı. Kariyeri boyunca üç olimpiyat altın madalyası, yedi dünya şampiyonluğu ve altı Avrupa şampiyonluğu vardır. Toplam kırk altı kere dünya rekoru kırmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında on altı yaşındayken silkme kategorisinde vücut ağırlığının üç katını kaldıran ikinci halterci olarak tarihe geçti. seksen üç seksen altı arasında gençlerde on üç, büyüklerde elli olmak üzere tam altmış üç rekor kırarken yine bu dönemde dünya ve Avrupa şampiyonalarında elli iki, elli altı ve altmış kilolarda şampiyonluklar yaşadı. bin dokuz yüz seksen dört, seksen beş ve seksen altıda dünyada yılın haltercisi seçildi. bin dokuz yüz seksen dört Los Angeles Olimpiyatlarına Bulgaristan'ın da Sovyetlerle boykota katılması nedeniyle katılamadı. Bu dönemde Bulgar hükümetinin Sofya dönüş operasyonu kapsamında Türk isimlerini yasaklaması nedeniyle adı Naum Şalamanov olarak değiştirildi. Bu olaydan çok etkilenen genç halterci önce İsviçre'ye giderek iki kez iltica başvurusunda bulundu, ancak bu başvurular kabul edilmedi. Süleymanoğlu seksen altıda Melbourne'ya giderek katıldığı Dünya Halter Şampiyonası'nda Avustralya'nın Türk Büyükelçiliğine sığınarak iltica etti.
Naim Süleymanoğlu dönemin başbakanı Turgut Özal'ın girişimleriyle Türkiye'ye getirildi. Naum Şalamanov adı da aslına dönerek nüfus kaydına Naim Süleymanoğlu olarak geçti. O dönem çok da iyi olmayan Türkiye-Bulgaristan ilişkileri daha da gerildi. bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatlarına Türkiye adına katılabilmesi için Türk hükümetince Bulgaristan'a bir milyon iki yüz elli bin dolar ödenerek gerekli izin alındı. Bu olimpiyatlarda Süleymanoğlu altmış kilo koparmada sırasıyla yüz kırk beş, yüz elli buçuk ve yüz elli iki buçuk kilo, silkmede yüz yetmiş beş, yüz seksen sekiz buçuk ve yüz doksan kilo, toplamda da üç yüz yirmi kilo, üç yüz otuz dokuz kilo ve üç yüz kırk iki buçuk kilogram kaldırarak altı dünya, dokuz olimpiyat rekorunu kırdı ve muhteşem bir zafer elde etti. Böylece Türkiye'ye olimpiyatlar tarihinde güreş dışında ilk altın madalya kazandıran sporcu oldu. Silkmede kaldırdığı kendi ağırlığının üç katı artı on kilogram olan yüz doksan kilogram ile bunu başaran dünyadaki tek kişi olarak tarihe adını yazdırdı. Dünya tarihinde bu başarıyı tekrarlayan başka bir halterci halen çıkmamıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz Cardiff Avrupa Halter Şampiyonası'na Türkiye adına katıldı ve üç altın madalya daha kazandı. Sırada bin dokuz yüz doksan iki Barcelona vardı. Koparmada yüz kırk iki buçuk, silkmede yüz yetmiş yedi buçuk kaldırdı ve toplamda üç yüz yirmi kilo kaldırarak olimpiyat şampiyonu unvanını korudu. Yurda altın madalyayla dönen Naim Süleymanoğlu aynı yıl Uluslararası Halter Basın Komisyonu tarafından dünyanın en iyi sporcusu seçildi. bin dokuz yüz doksan üç Melbourne Dünya Şampiyonası'nda üç altın madalya kazanırken iki kez de dünya rekoru kırdı. bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da yapılan Dünya Halter Şampiyonası'nda ilk kez Türk seyircisi önüne çıktı. Sakat olmasına rağmen üç dünya rekoru kırarak üç altın madalya kazandı. bin dokuz yüz doksan dörtte Bulgaristan Varşova'da yapılan Avrupa Halter Şampiyonası'nda sadece üç kaldırış yaparak üç dünya rekoru kırdı. bin dokuz yüz doksan beş Avrupa Halter Şampiyonası'nda yine sakat olmasına rağmen bir altın, iki gümüş madalya kazanarak Türkiye'nin takım halinde birinci olmasında önemli katkı sağladı. bin dokuz yüz doksan beş Guangzhou, Çin'de yapılan Dünya Şampiyonası'nda sakatlığı devam ediyordu fakat yine üç altın madalya kazandı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Atlanta Olimpiyatlarında Naim fırtınası esti. yirmi dokuz yaşında üçüncü olimpiyat madalyasını kazandı. altmış dört kiloda toplam üç yüz otuz beş kilo kaldıran Naim Süleymanoğlu kendisine ait dünya rekorunu geliştirdi ve üç ayrı olimpiyat oyunlarında altın madalya kazanan ilk sporcu oldu.
iki bin Sydney Olimpiyatlarında artık otuz üç yaşında olması ve sakatlığı nedeniyle üç kaldırışta sıfır çekerek başarı gösteremedi. Naim Süleymanoğlu, Uluslararası Halter Federasyonu'nun Aralık iki binde Atina'da toplanan kongresinde as başkanlığa seçildi. Sonrasında emekliye ayrılan Naim Süleymanoğlu ardında üç olimpiyat altın madalyası, yedi dünya şampiyonluğu, altı Avrupa şampiyonluğu, kırk altı dünya rekoru ve sayısız başarı bıraktı. Kendi kilosunun üç katından fazla kaldıran sporcu olarak tarihe geçti. Spor otoritelerine göre tüm zamanların en iyi haltercisi olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Time dergisine kapak olan on Türk arasında yer aldı. Cep Herkülü on sekiz Kasım iki bin on yedide vefat etti. Seni unutmayacağız Naim Süleymanoğlu.